Dün pazar sabahı ailemle beraber 7 yaşındaki yeğenim ve komşumuzla beraber kahvaltı yaparken böyle bir olayla karşılaştık. Babamın aldığı ekmeğin içinden böyle bir jilet çıktı. Tam ağzıma atmak üzereyken fark ettim. Ve bunu ya 7 yaşında yeğenim vardı o fark etmeyebilirdi ona dek gelse ya da diğer aile üyelerime dek gelse fark etmeyebilirlerdi. Ben fark ettim. <laughs> E şok olduk tabii fark edince. Böyle bir şeyin olması nasıl mümkün olabilir diye. Gerekli yerlere zaten şikayet edeceğiz. Niye at? Ne yatış oranın adı? Nasıl koktun? Ekmeğin içinde zilet çıkıyor. atma da babana bir gitsin ekmek almıyor mu babanız? Alıyoruz. Belediyeye de götürsün göstersin. Oradan alır o ekmeği. Ha ben avlada avrada atalım. Bende var mı marası? Az daha ağzımı kesecek, ağzımın içine atacak. Ne avradın adı ki? Baba, iyi, <laughs> abi. Ya, ya. Arkadaşlar ekmeğin içinden koskoca bir jilet çıktı. Sabah ailemizle beraber kahvaltı yaparken e, babamın inanır kardeşler ekmek fırınından almış olduğu ekmeğin içerisinden böyle bir jilet çıktı. Büyük bir jilet ve ekmeğin yarısından çoğunda yemiş bulunduk. En sonunda fark ettim ben. Tam ağzıma atmak üzereyken fark ettim. Ve annem babam 7 yaşındaki yeğenim de vardı bu kahvaltı masasında. Onlardan birine de gelebilirdi. Ve onlar fark etmeyebilirdi bu ekmeği. Ekmeğin içindeki cileti. Allah'a şükür ben fark ettim. <laughs> Gerekli yerlere zaten şikayette bulunacağım.